Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Urf modunda Hecarim oynuyoruz. Bildiğiniz üzere Hecarim Urf modunda çok güçlü. Geldi bak. Çok güzel oldu. Bir kişi aldılar ve kişi verdiler. Beni kastırdılar. Gerçi kendisinin de iki kilo varmış ama olsun, şöyle skorlarımızı koyalım. Gerçekten Yuumi Hecarim çok güçlü. Yani hem hızlandırıyor hem sürekli can veriyor. Bu arada beni de alabilirler. Çünkü sürekli can basıyor, sürekli. Aha, güzel oldu aslında. Aldım ama o da beni aldı. Kötü oldu. Kötü de olmadı aslında. Güzel de oldu ama eğlenceli oldu. Ölmeden çıkabilir miydim bilmiyorum. Çok güzel kapattım bu arada önünü. Evet, birini aldık çıktık. Güzel oldu. Sonradan bir kill çıkarmış olduk. Ya hayır, keşke ben de onu alsaydım da sonra ölseydim ama neyse, sağlık olsun. Solo'dan yine bir kill çıkarmış olduk. Güzel gidiyoruz. Sadece bizim takımımız bayağı bir feedliyor. Özellikle Zed ve Cassiopeia. Oh, sıçratması kötü oldu bu arada ya. Ya çaldı ama ya. Ben vurmuştum onu hasarı. Şöyle geçelim. Diğer Hecarim'le bir ve bir şu an atabilir miyim? Bence atabilirim. Oo! <laughs> O da oradan dolandı. Zed'i aldık buradan. Güzel oldu. Güzel. yedi killimiz oldu. Harika. Şuradan hemen bir de Nautilus'a çıkalım. Ama beklemeyecek galiba. Neyse, base atalım. İtemimizi alalım. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim.
Güzel. İkisini birden aldım. Harika. Ben güzel kastım. Takımım da toparlamış biraz daha o sırada. O bakımdan güzel oldu. Yetişebiliriz diye düşünüyorum. Harika. Bunu da aldık. Çok güzel oynanıyor bu arada. Hemen şuradan Nautilus'a da bir selam verelim. Siyah kardeşim diyelim. Oo, Hecarim gelmiş. Ejder'i de çaldırmışız. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Hmm. Şuradan yetişelim. Bunu ben aldım. Harika oldu. Bizim e, Syndra'mız bize küfredip duruyor arkadaşlar. <laughs> Ya Urf modunda da sövmezsiniz artık ya. Karşıdaki A P durumu nasıl? Çok... Oo, Nautilus da A P'ye gidiyor. Bir sihir yapalım o zaman. Tek yemeyelim. Bize stun falan attıklarında tek atamasınlar. Şuradan bir Zed'e bakacağım. Oo. Biraz zor çıktım oradan bu arada. Güzel. Geri dönmeme gerek kalmadı. Ben alamadım ki ama olsun. Bu arada yine çok büyük hasar çıkartıyor ya. A P benim biraz ee, büyü direnci toparlamam lazım. Hecarim Yuumi ölmez ki abi. Yani herif sürekli can basıyor zaten. Çok güzel. Toparladım orayı. Ya ben alamamışım killleri gene ya. <laughs> Bu killerin hepsi Zed'e kaldı. Aslında büyük hasar ben verdim ama. Şuradan seri gelmişken bir kule daha alalım. Şunu alıp çıkacağım. Uuu, çok kötü oldu, alamadım. Karşı Hecarim orada. Evet. <laughs> Çok fazla kovalıyor bu arada. <laughs> İçerisinde Yuumi olduğu için kendisine çok güveniyor. Çünkü hiçbir şekilde canı azalmıyor ki. Sürekli baksanıza kule altı gezip duruyor. Yani Yuumi bende olsa ben de bu arada öyle gezerim.
Güzel, buradan Yuumi'yi de aldık. Şurada Lux varmış. Lux'a da merhaba diyelim. <laughs> Yok, çok kule altına girdi. Onun için zorlamak istemedim ya. Dönüp sihir işlemini tamamlayacağım. Sihir işlemi... Allah. Hadi bakalım. Kankam yani sen yalnız değilsen biz de değiliz. Senin içinde Yuumi var bir de ya. Öldü mü lan o çocuk? <laughs> Ölmüş. Dayak yiyebiliriz. Onun için base atıp öyle geleceğim. İşimi garantiye alacağım arkadaşlar. Bak Hecarim yalnızken hiç acımam, dalarım. Abi gene geldi değil mi o? Abi Yuumi Hecarim'i yalnız bırakmıyor ki hiç. Bu arada bunlar e, bunu almaya gelecekler. Şu an hırslandılar. Baron'u almaya gelebilirler. Bakalım. Bu arada beni aldı ya. Yo, beni almadı. Beni saldı. Abi hasar yemiyor adam. Çok garip ya. Zorlasaydı alabilirdi bu arada. Güzel. Şimdi alabiliriz. Şimdi ikimiz baron alabiliriz Cassiopeia ile birlikte. on beş kilim oldu. Harika. Çok güzel bir maç dönüyor. Karşıdaki adamın yirmi kili var ama on kere ölmüşsün. Yani bu oyun sadece öldürmek değil, ölmemek de gerekiyor. Bu arada görüş aldılar. Ama çalmaya yeltenemediler, alamadılar. Harika oldu. Buradan oyunu alırız biz ya. Bu çocuğa müdahale etmeyeceğim çünkü evet ben de ölecektim yoksa.
Güzel. bir ve birden Nautilus'te kestik. Ama ben buradan <laughs> çok kaçmaya odaklandığım için bu arada. Belki savaşsam bir şeyler yapabilirim ama. Yetişebilecek miyiz? Ha gayret. Çok fazla hızlanıyor. Neyse şu lane'leri ittirmeye çalışalım. Yani kaçtığı yerden çok kolay kaçabiliyor. Baksanıza her yerde adam ya. Haritanın bir ucundan bir ucuna full hareketsiz kasmış bu arada o. Evet, buradan bunu aldığımız güzel oldu. Bu çocuğu buraya kıstırırsak güzel olacak. Aa, o öldüm galiba. Bir kişi kaldı, iki kişi kaldı. Hadi. Harika. Çok güzel. Buradan biraz kill aldık, temiz oldu. Ben buradan bir şey alamayacağım. Buradan çıkmam lazım. Aa, Z geliyor. Ama bana yetişemez ki ya. <laughs> Yetişemez yani, çok zor. Buraya gelirse oynarım. Hmm. Aa, sanırım sattım. <laughs> Bir anda üç kişi oldular çünkü. Olsun olsun, maçı her türlü aldım. Çok güzel maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.